Dörde bir kalmadım inşallah.
Yok ya, ikisi ayrı takım.
Görüyor musun?
Öyle zıplarsan
Oy, elinde de duvar bombası var.
<laughs> Salak.
Aa,
<laughs>
solda öbürleri geliyor.
Bomba attı sana ya be. O adam nasıl ölmedi lan o alana? Ha, öldü.
Öldü.
Özkan yakın çıkma.
Çok iyisin.
Helal.
Biri daha.
Ohohoho.
Oha.
Orada arkadaş
Özkan dörde bir kalmışsın harbi. üçe birsin artık. Teker teker eriyor Özkan şu an rakiplerine.
kaldırıyordur orada. Üç. Bombam var. Yine oradan bakıyor ya, kaldırmış.
Ah.
Oh, ha, ha. Al ağzına. <laughs> Arkadaşına gitti yine o.
Da yine gitti ya. Ha şimdi bok yedi.
Bas bas bas.
Solda var. O nerede ya? Çatıda mı?
Oo.
Vay, şuna bak, kafa, kafaya bak.
Yok.
Sağ.
İşaretledi o seni.
Evet. Bomba çekti yine. Helal.
<laughs>
Helal. Helal. Öbürü kaldı.
Oo.
Helalsin.
Öl be.
Öbürü yandan çıkabilir bak sağdan.
Ha, oradan çıkar aynen. Tam karşından çıkabilir.
Ha, bura güzel.
Hangarın içindeydi. Ha, aa, orada mı lan?
Birebir. Helal. Güzel.
Yanlış adama çattınız oğlum.
Gazozunu da içiyor.
<laughs>
Bak yine alanı oraya verdi ya. Böyle şey.
Ben adamın yerinde olsam şu an beyler bağlantım koptu deyip çıkarım oyundan.
Yarım çıktı lan da salak.
He, dışarı çıktı.
Orayı.
<laughs> Yer değiştirdiniz. <laughs>
Aynen.
O ne la, bug mı var orada?
Ha.
Evet bir şey var.
Hmm.
İçeri girdi odaya.
Bu arabanın camıymış amına koyayım.
Resmen bir tur attınız lan birbirinizi görmeden.
Yürüyerek gitti bence.
Alan da maşallah yani. Gerilim veriyor iyice. Şu yavaşlığa baksana.
İçecek daha iç bence.
Adam çatıda.
Yok lan hiç.
Yok artık lan. Çatı.
Çık.
Yok lan ne çatısı?
Sesi geldi oğlum.
Buralarda bir yerde.
Duydum.
Buradan gelecek.
Keskin kulaklarımla.
Çatıya çıkamaz oğlum, imkansız.
Buradan gelecek artık, yapacak bir şey yok. Soldan da gelebilir mi? Gelebilir.
Solda adam bence izliyor Özkan'ı. Soldaki barikatın önünde yatıyor bence. Şunun önünde.
Soldan da gelebilir. Çıkmış bak, kapı açık.
Susun amına koyayım ya.
Çıkmış da oğlum. Tamam, karışmayalım. Son alan.
Solda ya.
Aha.
Aha.
Ha orada.
Alan ölecek ya.
<laughs> Dangalak.
<laughs>
<laughs> Helal sana be.
Vallahi helal lan.
Güzel, güzel ölü taklidi yaptı ama adam, helal olsun.
Ha.